Ee, içi açılabiliyor.
Abi otuz üç otuz beş mi olacak?
Efendim?
otuz üç otuz beş sensör mü olacak?
Tabii şu an en iyi kablosuz sensör otuz üç otuz beş. İçinde otuz üç otuz beş sensör var. Sağ elle kullanıma daha simetrik ama sağ elle kullanıma daha uygun. Ee, yaklaşık altı aydır falan kullanıyorum.
Alıyorum
Kablosuz olmasına rağmen hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Abi ben de aldım şu an.
Ee, ve şöyle söyleyeyim size. Bu şu an en iyiler arasında. Bundan bir beş sene sonra falan en iyi biz olacağız. Bak bunu yazın. Şu an en iyiler arasındayız. otuz üç otuz beş en yüksek sensör. Yarın daha iyi olacağız. Ee, bunu forum Arda falan burada mı?
Burada abi orada.
Abi paylaşayım mı?
otuz üç otuz beş kablosuz da en iyi sensör. Ama e, bunun muadili kablolu da otuz üç seksen dokuz ya da otuz üç doksan ismi. Yani otuz üç otuz beş düşük bir isim ama en yüksek aslında.